Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'da full sürüm nasıl yapılır arkadaşlar onu göstereceğim arkadaşlar. Verdiğim linkten arkadaşlar bu dosyayı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirmeyi başlat dediğinizde indirme bitiyor hemen. Şöyle ben de bu dosya olduğu için siz de direkt yönetici olarak çalıştır diyeceksiniz. Buraya gelip buraya çıkart diyorsunuz. Şifremiz kaymakam oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Keymaker'a yönetici olarak çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Böyle istediğiniz adı yazabilirsiniz. Böyle F creation, bir daha F creation, bir daha F creation diyorsunuz arkadaşlar. Bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu yönetici olarak çalıştır diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüntü diyelim, bilgi diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full sürüm oldu arkadaşlar on dakikada. Ee, arkadaşlar on dakikadan fazla video çekebilirsiniz artık arkadaşlar Bandicam'da. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.